Selam.
Selam. Merhaba.
Merhaba.
Biz Cenga oynuyoruz. Önce ben atacağım dedi.
Kimde sıra?
Ben 36.
66, büyülü rakam yok.
Evet, büyülü rakam yok. 69 çıktı.
Evet. At bakalım ne
En büyük rakam 48.
Ha, unuttum. Evet, en büyük rakam 48. 55. Gene olmadı, bir kere daha attım. 35.
35.
35. Neredesin acaba? 35.
Nerede?
35'i almak istemiyorum. Pes. Ay, pas.
Dene bakalım.
Te bak.
İstemiyorum. Pas. Dede pas.
Çıkayım abi, çıkayım.
De pas dediysen pas.
Ne çıkmaz mı çıkar. Usulleri çıkar.
Bravo.
Öyle. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Ha, öyle.
Hazır 35'imi de koydum.
Oldu mu?
Pufi sen de mi bakın aşkım?
<laughs> Kızım.
Oldu mu?
Oldu.
Ha.
Şimdi de sıra.
Evet.
Sesleyeceğim.
Ne çıktı?
36 ya 39.
Ya 36 ya 39.
36'yı alamayız.
36.
Mm-mm.
39.
39 yukarıda alabiliriz.
O çıkmış oyundan.
De. Çıkmamış anne, onu da alabiliyoruz.
Demin almışsınız onu, koymuşsunuz üste.
Dur, dur, dur. Elleme Pamira.
Elleme, herkes kendini.
Elleme Pamira.
Evet.
Dur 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 dur. Aferin. Bravo.
Anne ben masaya dayanmayayım diye Cenga her an düşebilir yani.
De ben de dayanmayayım, kalktım.
Ha.
26.
26 ya 29.
Evet. Çok riskli. 26'yı alırsam sanki 29'da sanki.
26'yı alamazsın. 29'u deneyebilirsin. Yürüyerse.
29 göremez. Bunda gerçekten pas geçiyorum.
Hayır bırak.
Çünkü 26 buradan tutuyor. Buradan da 29. Buradan da 29.
Pas pas, hadi ver. Daha bir kere at.
Hadi bakalım.
43. Arkadaşlar 43 çıktı.
43 de buradan denesin parmağını da böyle.
Sanki.
Nerede bu 43?
İşte.
Burası yap.
İstemiyorum. Vazgeçtim.
Dur bakayım abi.
Bence çıkabilir.
Çıkamaz anne.
Çıkıyor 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 ama oyun yıkılabilir.
Çıkıyor çıkıyor.
Aa, istemiyorum.
Çıkıyor ama.
Dene şansını lazım.
Lazım olmasın. Lazım oynayalım.
İstemiyorum dede.
Lazım oynayalım dede.
Dede hayır.
Ama çık.
Anne.
Dede ya, denersen çıkma. Yavaş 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 yavaş.
Olmuyor olmuyor olmuyor.
Oluyor oluyor yavaş yavaş.
Pas ver.
Искам внимание и спокойствие.
Kaldırtma bile yıkacaksın onu.
Korkma.
Bravo, oldu. Bravo kızıma. 43 de çıktı. Bence ortaya koy. Daha sabit olsun.
Bravo Pamira.
Bravo. Hadi dede, sende sıra. Pufi.
Tıkandı bir yerde.
Hadi baba.
Hadi dede.
15.
15. Neredesin?
15. O alamaz anne 15'i. Te.
Aa, 15.
O tutuyor.
Pas, pas, pas.
Bir daha at dede. Ben attım bir daha.
16.
16.
Ya da 19.
16'yı da alamayız.
Evet.
19'u deneyebilirim kendimi. Ama bütün yıkılabilir.
Nerede 19?
Deneyelim.
Hayır. Ah.
Çıktı, kolay çıktı. Vıy, bak nasıl duruyor zaten bir şeyde. 20, 20 tutuyor her şey.
Evet, 20 tutuyor her şeyi.
Hadi Pamira, senin sıran.
Aa, her an yıkılabilir.
Büyük bir nefes alayım. Allah'ım kazanayım. Kazanayım dedim.
Şaşırdı.
Kaybetsin.
<laughs> Deden kaybetsin.
Masaya dayanmadık yok.
45.
45 var ama çok riskli yerde.
Çok riskli yerde.
Görüyor musun? Onu oradan alma.
20 tutursa
Elleme, elleme. Yeniden
bir daha atıyorum.
45 en aşağıda. Alırsanız Onu yıkılıyor.
Aşağıda. Alamam. 22.
22. 22.
Te baka 22.
Te baş.
Aa, gene yıkılıyor. Te bak.
Te bunu. Te bunu buradan Yürüyor, hadi.
Yıkılıyor dede.
Yıkılmıyor. Usulcacık. Koy onu yerine. Git anandan ya. Dönün de öyle koy onu yerine. Çok dayanma. Titrettirme elini. Ha, bırak.
Bak, konuşma, düşecek. Vay Allah'ım. Altı boş, üstü dolu.
Dur biraz bunun keyfini alalım şimdi. Atlamam yıkılmasın.
Aman tövbe bismillah baba, gel gel.
Mehmet, gel gör ne oldu.
Aman tövbe bismillah.
O dedem pauza verecek.
Pauza ya nasıl?
Ben klip yapayım, sonuna doğru bakalım kimde yıkılacak. Hadi devam edin tabi, kaç kere oldu, çıksın haydi.
Hadi Pamira, oyna bakalım dedi.
Hadi. Hem iç hem yap.
Ne bu?
45.
45'i ben alamam sanki.
Evet, benim de aklım.
Te 45.
Alamazsın.
Çok yüklü yerde o. Elleme, elleme.
Alamazsın.
Elleme, bütün yük taşı.
25.
25.
Burada bir yerdeydi.
Pamira'nın 25'i.
Çıktı o, yukarı bindi galiba. Te 26, 27.
Dur bakalım nerede? Aa, alamayız onu oradan da.
Evet.
Ha, bitti dedi. Oradan da alamayız onu dedi.
12.
12.
12 alabiliriz.
Nerede gördün 12?
Te bak 12.
Hiç alamazsın onu.
Alırsanız onu düşünün.
Alamazsın onu dedi.
Düşün.
Almayacağım.
Düşün.
Artık pas. Şimdi sende sıra.
Sıra geldi dedeye.
Evet.
33.
33.
33'ü
33.
33, 34 burada, 35 varmış demek öbür tarafta olacak.
Dede T 33.
gördüm ama alamayız dedi.
Alamayız dede.
Dene de dene, o lazım yıkılsın artık, ne може.
Aa, ben zorla yıkayayım onu. O yüzdürücü o ne kadar daha fazla dayanıyor.
Evet tabii.
16. Ya 19.
Ya da 19.
Biz buraya kadar yapmayız değil mi dede?
19 yukarıda 16. 16'yı da alamayız. Taşlıydı yani burada.
Evet.
Pas. Pamira sensiz dedi.
Bu arada 16 nerede?
De nerede dedi.
Ha.
Yok böyle rakam hadi.
Yok böyle rakam. Ya 96 ya da 69.
Изговаряме ги на български вече.
Da.
Какво е това? 12.
12.
Или 21.
12 или 21 2 ama
12 не може.
да, 12.
И 21 не може.
Да.
21 къде го видяхте?
Къде?
21 и то не може така.
Тук.
То държи плочата.
Да.
Да.
Пак.
Наново.
Да.
43.
43. Не.
43 nerede gördün 43? Къде го виждаш? 43. Най-отгоре. Няма.
30 и
Çıkmış oyundan o yukarıda.
43 извън
33 може. И 33 може.
и 34 може.
34. O da olamaz.
34 може.
Te bakayım, imkansız. Onu aldın mı yıkılıyor kule.
Да, не може. Значи пас на
Да.
Ama böyle devam ederseniz pas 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 o yıkılmayacak.
Yıkılmaz.
То е целта на занята.
Мамо, български да говорим.
Ален 3 гледа големи хора го играят това нещо.
Добре, добре.
Мамо, български да говорим.
Добре.
9-3. Нямаме такава цифра. 39 имаме.
39 имаме.
39 къде се намира? Горе някъде качено.
39 къде са? Да.
Да, мога да я взема.
Тук. Не вземай. Вземай. Тук. Тук. Тук не може.
Yıkılıyor. Yıkılmadı.
Айде.
46.
Да.
Ето го.
Къде?
Невъзможно. Ето го.
Ortada orada olmuyor. Тя nerede dedi.
Olmuyor dedi. Пак.
Haydi hatta bir tane.
Значи ти.
35.
35.
Не може, преди малко излезе, ето го.
Къде?
А, не може.
Горе.
Значи, аз съм наред.
Да.
Всеки момент може да настане земетресение и да падне блока.
Блока, да.
Айде де по-бързо, аз правя клип.
45.
45. 45 аз видях, ама къде видях?
Тука. Сега трябва да рискувам и да го съборя, ама
Не! Недей.
О, не.
Недей. Пак.
25.
25.
25 къде имаме?
25 къде имаме? Не, не, не.
То е взето горе, ето тук е свободно. 25 е излязло.
И тук 25.
Ето го първото. Е това.
Значи там не може. Пас.
Пас.
Rüzgar başladı üflemeye, sallanıyor şey rüzgar.
65, 65 или 56.
Yok, dede. Такава цифра нямаме.
Да. 45. И това не може.
Ани Çıkamayız onu.
Да.
Hadi още един път да.
Е, добре.
Вече трябва да рискувате.
Да.
Kılıç. Наново да.
Кълч.
Sallanıyor çok.
5, 5.
55 нямаме такава цифра.
55 Нямаме такава Цифра.
Цифра.
И продължавате.
Да.
Айде.
Аз ли съм сега?
Да.
Айде bakalım.
36.
Или 39.
Да.
Ето го 36. Невъзможно е, ама трябва да го вземете вече. Стига.
39 е горе някъде.
39.
Те.
Не става.
Освен да вземеш от тук да го преместиш. Sallanıyor. Оле.
Devredin onu sen dayana dayana bu masaya. 41.
41. Но.
Ето го.
Не може.
Ето го.
Не може.
Не може.
Аз.
Айде ти си. 25.
25.
Къде го бяхме видяли това 25?
25 къде?
Горе някъде е.
Не е горе.
А, горе, Горе, е къде, дядо, е къде.
Ето го.
Да.
Не може.
Пак.
Наново хвърлеш, да.
45. И това не може.
45.
45.
Hadi bakalım, bu 28 dokuzlar uyudular, meretler. Hadi bakalım.
Към Pamira. Браво, Pamira. Това беше.
Спечели играта.
Benim zarım nerede?
Yere düştü.
Беше наред.
Емо lazım da bitsin bu oyun.
Да. Пак искаш ли, дядо?
Başım ağrıdı, döndü baş.
Чао.
Чао.